Kısa kes, şampiyonluk havası olsun. Tümer Metin. Güzel Önce bir gülüyor öyle abi. Beğendim manşeti. Aması yok, acabası yok, şampiyon gibi. Şampiyon gibi. Ha. Herhalde öyle tahmin ediyorum ki yani bugün Beşiktaş şimdi 37. hafta 37. maçını oynadı. Artık 3 maç kaldı. Sonuç karşılaşma itibariyle galibiyet serisini de devam ettirdi. 3'er 3'er atmıştı ve bugün itibariyle de 7 gol kaydetti. Aslında geçtiğimiz bu 3 gollü maçlardaki performansının bu kez gole yansımış halini gördük. Yani ritmini bulmuş olan bir Beşiktaş'tan bahsederken daha farklı gol, daha farklı skorlar ortaya çıkabilir demiştik. Bugün o gün oldu. Ee, müthiş bir performans ne diyebiliriz ki yani Beşiktaş'ı evet. tebrik ederim. Yani bu akşamki galibiyetinden sadece bu akşamki galibiyet değil, sezon itibariyle bir takım Şampiyonluğa ancak e, ne kadar inandığını, şampiyon olmak istediğini, ne kadar fazla gösterebilirse bugün göstermiş olduğu bütün kamuoyuna. Evet, ya şampiyonluk havasından girdik. E, şampiyonluk havası böyle bir şey, Ersinciğim. Yıllarca e, içerisinde bulunduk. E, bu noktaya geldiğiniz zaman rakibin kim olduğu, kimin oynadığının, e, hangi taktikle, hangi sistemle oynadığının. Veya sende kim eksik, kim fazla, kim sakat, kim cezalı bunların hiçbir tanesinin öneminin olmadığı bir noktadır. Yani bu şampiyonluk coşkusunu yakaladığınız, hissettiğiniz, heyecanlandığınız noktalar. Ve Beşiktaş bunu takım olgusu içerisinde gerçekten e, çok iyi bir noktaya taşıdı. Özellikle son bir hafta içerisinde oynanan maçlara baktığımız zaman e, Kayseri Spor, Rize Spor ve e, Hatay maçları... Hakikaten çok başlangıçta sanki böyle kağıt üstünde ya zorluk derecesi yüksek olabilecek maçlarmış gibi dışarıya mesajlar veren maçlar olsa da saha içerisinde bunların aslında Beşiktaş açısından ne kadar kolay, ne kadar bol pozisyonlu, ne kadar çok gol atarak geçtiğini hep beraber izledik. Bu akşam da bence bunun pik noktası oldu. Yani çok etkili hücum silahları olan ligin içerisinde 2 tane 15'i geçmiş forvet olan Diouf ve bu Penza gibi Akintola gibi çok iyi bir kontratak oyuncusu olan bir takıma karşı Beşiktaş bunları tamamen etkisiz hale getirirken kendi de oyunun çok etkili bir şekilde ortaya koydu. Yani ilk yerde 5 tane gol var ama herhalde bir 8-9 taneyi falan çok çok rahat bir şekilde Fenerbahçe e, bulabil şey Beşiktaş bulabilirdi. E, baktığımız zaman Kalecisinin, Atay Spor Kalecisinin aslında bu skoru biraz buralarda e, tuttuğunu da gördük. Şimdi e, genel itibariyle dönem dönem sezonun içerisinde aslında Beşiktaş'ı taşıyan oyuncunun Abubakar olduğunu e, hep altını çizdik. Çünkü oyun genel olarak tempo itibariyle onun üzerinden dönen bir oyundu. E, sonrasında e, Cenk bu işin içerisine katıldı ve Beşiktaş bir noktaya kadar geldi. Tabi o hem Abubakar'ın hem Cenk'in e, sakatlığı ile beraber Beşiktaş kendi içerisinde bir, ee, soru işareti ve bir bocalama yaşadı. Aslında baktığımız zaman bir iki maçlık olan süreçten bahsediyoruz. Sonrasında burada aslında bir cümle kullanmıştım. Ee, o süreçlerin sonrasında kaybedilerden puanlardan sonra şimdi artık Sergen Hoca bir yeni bir oyun bulmalı. Yani burada eee Bakar yok. E işte Larin yok. Tamam Cenk yok. Yok. Yok ama elde bir takım oyuncular var. Yani bunlarla neyi ortaya çıkarabilir en iyisini e, yapabilir noktasında yeni bir formülasyon bulması lazımdı ve buldu. Ve herkesi memnun eden, herkesi mutlu eden, herkesin e, izlemekten keyif aldığı ve Bakar'ın, Cenk'in hatta bu maçlardayların var ama iki maçtır da Lenin'in yokluğunda sanki hiç bu oyuncular sezon içerisinde yokmuş. Bütün sezonu bu kadro taşımış gibi müthiş performanslar izledik. Ya bu aslında ee, hem oyunun gücünü ortaya koyması açısından önemli ama bence teknik direktör farkını da ortaya koyuyor. Yani Sergen Hoca'nın e, sezon içerisinde krizlerdeki doğru dokunuşları, zamanlamaları, doğru oyun seçişleri, doğru oyuncuları doğru pozisyonlardaki oynamak, oynatmaktaki kararlılığı ve bir üstüne koyarak da kamuoyunu ve Beşiktaş camiasının toplumu yönetebilme becerisi Beşiktaş takımını hakikaten çok farklı bir hale getirdi. Ya bugün Gül'ü oynaya e oynayan, oynayan ee, çok coşkuyla oynayan, çok e, hissederek oynayan artık tribünüyle yani tribündeki oyuncusuyla sağdaki oyuncusuyla, kulübesiyle beraber artık bu işi bitirme noktasına getirmiş bir Beşiktaş oyunu izledik. Hakikaten e, takdire şayan. Tümermetin sizinle devam edelim. Biraz manşeti açmak isterim. Aması yok, acabası yok, şampiyon gibi dedim manşette. Ali abinin özetleri doğrultusunda onları da harmanlayarak hepsi beraber olsun. Önce şunu söyleyeyim. Not almayı bırakıp keyifle maçı izledim. Yani 10. dakikadan sonra böyle yağmur gibi gelen Beşiktaş kaleme attım ve keyifle maçı izledim. Merceğim 30. dakikada 30. dakikadan sonra maç yazısı yazdırdım. Yani herhalde uzun dönemde Tarih, tarih <laughs> en çabuk yazısı. Tarihin herhalde olmayacak bir şey. Ya yani sonra düzelttik tabii biz şey içerisinde ama ya bitti 30. dakikada maç. Tabii. Ya skoru... <laughs> hocam şöyle e, siz biraz geç geldiniz ya. Ben dedim ki Ali Hoca hala maç yazısı <laughs> yazıyorsa yok, yok, artık yok. dedim. Yani bu kadar da olmaz herhalde yok, dedim. Yok. <laughs> Güzel. yani maç yazısını çok erken bir şirin? maç yedi mi? olmuş. Hala <laughs> Hoca dedim acaba yazısını mı yazdırıyor ya diye. Yok bir yandan yayın yayı... değil. <laughs> Seni izliyoruz yayında. Gireceğim mi girmeyeceğim mi ona göre hareket edeceğiz. Çünkü canlı skor vardı arkadaşlar İbrahim falan. <laughs> Ali abi kuruma gelmeden Tuğba şey dedi otururken odada. Konvoyla gelir Ali abi birazdan dedi. <gülüyor> <gülüyor> Şampiyonluk konvoyuyla. Şu önemli... Ee, notlar aldığım tek not şu ilk 15 dakika itibariyle bazen topun arkasından koşmaktan yorulursun bu çok sıkıntı verir oyuncuya sahanın içinde bazen de pozisyona koşmaktan yorulursun bugün 41. dakikada Gezzal ceza sahası içinde gücü biterek düştü. Yani pozisyon itibariyle gücü biterek. Çünkü o dakikaya kadar o kadar efor sarf ettiler ki pozisyona gitmekten. Çekiyordu oyunu, oyun da içine çekiyor oyuncuları. Bunu şampiyonluk coşkusuyla, bunu istek ile, bunu e, adını koyabileceğiniz 1 milyon parametre ile özetleyebilirsiniz. Şimdi şurayı açmak isterim. Aması yok. Niye aması yok? Ee, i̇şte Abbakır üzerinden bir oyun anlattık. Zaman zaman da teknik adamlarımız bahaneler üzerinden maçları yorumlarlar, haftayı yorumlarlar. Sergen Hoca hiç bunları yapmadı. Aması yok, Abu Bakar yok, e, tamam Lerin oynar ama Abu Bakar gibi olur mu? Oldu. E, Lerin yok, Abu Bakar yok, e, Gökhan Töre oynar. Sergen Hoca öyle söyledi, var adamımız oynatırız birini, yeter ki oyun doğru olsun dedi. E, ama Abu Bakar gibi, Lerin gibi olur mu? Gökhan Töre de oldu. Bahaneleri üretmeden, hiçbir bahanenin arkasına sığınmadan, inandığı, güvendiği oyunun arkasında durarak haftaları kotardı. Peki, acabası yok. E i̇şte Rize'ye gidiyor zor deplasman, acaba takılır mı? Yok takılmaz. Oyun başlıyor, başlama düdüğü, Beşiktaş gümbür gümbür. E, i̇çeride oynuyor Rize maçı sonrası, Hatay e, zor deplasman, şey, e, zor takım, ligin önemli takımı, hucum attı çok iyi. Acabaya gerek yok. Bir oyun başlangıcı ben şampiyon gibi oynarım. Ben şampiyon gibi alırım oyunu başlangıcı. Şimdi bütün bunlar yanına geldiğinde de şampiyon gibi manşeti Gibiyi de şundan ekliyorum. Şampiyon diyeceğim ama. Tabii tabii. Yani futbolda da son 3 haftada bence değişmez. Ama değişebildiğine şahit olduğumuz kadar deneyimimiz de var. O gibiyi de o yüzden ekliyoruz. E, temel geneli içinde şunu söyleyelim. Bugün Rozier'in sağdan kesip Rıdvan'ın attığı gol. Yine Rozier'in sağdan kesip Laren'in ikinci direkte dokunduğu. Oyunun genel tanımıydı Beşiktaş'ın sezon açısından. Yani çok gol buldular bu şekilde. Evet. Bir şekilde burada kısa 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 oynayıp terse oynadıktan sonra oradan bir boşucu oyuncu hucuma çıkarıp ondan sonra da mahalle içeri çoğaldıkları ve pozisyonu tamamladıkları hatta pozisyonu bitirdikleri sonra gelip pozisyon aldıkları akan oyunda da kaybedip Beşiktaş'ı farklı kılan şeyleri anlatıyorum. Kaybettiği dakikada Joseph gibi Atiba gibi de basıp alan oyunculara sahip olup topu en kısa sürede rakibinden aldığı için fark yaratan bir Beşiktaş dedik. Önce oyunu bulacaksın. Yani Ali abiyle de yukarıda şunu konuştuk. Dedik ki geniş kadromu 13-14 kemik oyuncu mu? Bu da beraberinde gelen tartışma. Çok geniş kadroların da iş yaptığına şahit olduğumuz zamanlar var. Ama 13-14 kemik oyuncudan %100, %100 7-8 tanesinden performans alırsan orada da fark yarattığını Beşiktaş'ın görüyor. kemik oyunu e, bulmak en önemli şey biliyorsun. Yani güçlü oyunu bulabilmek. İskeleti, kemik İskele oyunu. Yani evet. kemik oyun derken şundan bahsediyoruz. Takım... Ne oynuyor ve nasıl oynayacak? Bu oyun içerisinde oyuncuları koyduğun zaman belli bir noktaya getirdikten sonra aslında Beşiktaş'ta bu sezon yaşadığımız gibi oyuncu da bu işe sahiplendiğinde çok başka bir şey ortaya çıkıyor. Doğru. Şimdi Tümer bunu söyledi, oturduk konuşuyoruz falan. Ben de Galatasaray örneğini verdim. Aslında Galatasaray'da ilk yarıda belki İstanbul'da oyuncular yoktu. Devre arasında çok etkili oyuncular aldı. Yani Mustafa Muhammed'in gelmesi, Onyekur'un gelmesi, Yedil'in işte Fernandes falan e, Halil gibi kez aynı şekilde. Fakat bu gelen oyuncular 1-2 maç e, 4-2-3-1 ile oynadı, işleri iyi gitti. Falcao'nun gelmesi, çift santrafora bir dönüş, Galatasaray'ın 2 maç puan kaybetmesi... Bir anda oyun oyunu da bozdu, oyuncuyu da bozdu. Yani aslında geniş kadro grubu da grubu, grubu bozdu. Yani bak Şimdi zaman... oyuncunun sahiplenmesine bir spesifik örnek vereyim. Bu içeriden alınmış bir bilgidir. Ee, çok yapmam bu işleri ama tam geri geldiği için söylemek istiyorum. Rize maçında Mensah oyuna giriyor. Rize maçında Mensah oyuna giriyor ve bir top kaptırıyor, peşinden kovalamıyor. Bir top daha kaptırıyor yine peşinden kovalamıyor. Yani normalde grubun içerisindeki diğer oyuncuların gösterdiği reaksiyonu göstermiyor. Tamam mı? Joseph Joseph de Souza bu sene Beşiktaş takımının içine katılan bence sezonun en önemli oyuncularından bir tanesi. Oyunu anlatırken başrolde anlatacağım Sezonun 11'inde koyacağımız bir isim. isim tabii. %100 yazacağımız isimlerden bir tanesi. Joseph de Souza maç sonu mensağın üstüne yürüyor. Soyunma odasında araya falan giriyorlar nasıl kaptırıp koşmazsın diye. Şimdi bunu kötü bir örnek olarak anlatmıyorum. Sa sahiplenme. Yani kavga etmişler. Aa orada işler karışık diye anlatmıyorum. Oyunu sahiplenmesi adına, takımı sahiplenmesi adına verdiğim bir örnek bu. Yani nasıl peşi kaptırdığın topun peşinden koşmazsın. Nasıl yükü <laughs> başkasının üzerinden almazsın diye üstüne yürüyor. Şimdi bunu yapan zaten bir bir figür daha var orada. Atiba senlerdir bu donanımla köklerini saldı ve herkesi etrafına topladı. Arkada Joseph önde Laring, kariyer sezonu yaşıyor. Abu Bakar %100 katkı aldınız. Bu taraf Gezzal. Yani nasıl kiralık, nasıl bıraktın, nasıl geldi yolu düştü, nasıl geldi bu performansı verdi, seneye nasıl tutarsın? Beraberinde gelen soru işaretleri şimdi. Ee, öbür taraftan bakıyorsun. Eee... Menzağı dışarıda bırakırsam ben Laiç'i de bırakıyorum. Kimileri Laiç de performans verdi diyebilir. Ben Laiç'i de Bugün bırakıyorum. Bugün de çok iyi. Laiç'i de bırakıyorum dışarıda. Sezon geneli için %100 performansla oynayan bir grup. Bugün Rıdvan'ın da gol atmasına, çorbada tuzu olmasına, coşkunun içine katılmasına ayrıca sevindiğimi ifade Rıdvan da demişken çok mutluyum diyor. İlk golünü attı değerli izleyiciler. Ki topla ilk buluşması oyuna girdi. Enkudur'un bir sakatlığı vardı. 43. dakikada çıktı ve onun yerine oyuna girdi. Bu hisler tarif edilemez. Bunlar paha biçilmez şeyler. 12 yılımı verdiğim Beşiktaş'ta hayalini kurduğum A takımla gol attığım için çok mutluyum. İnşallah bu sezonda güzel bitecek. Ersin 10 yıllık arkadaşım. Hep onunla birlikteyiz. Onun başarısı benim başarım. Benim başarım da onun. Birbirimiz için çok mutlu oluyoruz. Abilerim de geldi beni tebrik etti. Gözlerim doldu. İnşallah daha nice goller atarım. Yani özetin içerisinde bu kadar tabii pozisyon bu kadar golün içerisinde yer alacak mı bilmiyorum ama arkadaşlarımdan rica edeyim. Ee, Rıdvan gol attıktan sonra tüm takım halinde beraber o sevinci belki Beşiktaş iletişimi de paylaşabilir o fotoğrafı. Çünkü Ersin de kalesinden koştu. Herkes bir aradaydı. Herkes Rıdvan'ın yanındaydı ve onu kucaklıyordu, öpüyordu. O golden dolayı tebrik ediyordu. Rıdvan ilginçtir. iki sezon önce Şenol Hoca 7 7